Herkese merhaba. Siyah Kalp dizisinde büyük final için geri sayım başladı. Kapadokya'nın büyülü atmosferinde çekilen dizi 34. bölümüyle 29 Mayıs Perşembe akşamı ekrana veda etmeyi planlıyor. Peki dizinin final bölümü mutlu sonla mı yoksa hüzünlü mü bitecek? Nuh karakteri ölecek mi yoksa Aras Aydın final bölümünde yer almayacak mı? Yeni gelen Peri karakterinin Cihan ve Meleğe karşı nasıl bir hamlesi olacak? Ayrıca Halil ve Hikmet ikilisinin de akıbeti büyük merak konusu oldu. Siyah Kalp dizisine bu hafta duygusal ve dramatik sahneler damga vurdu. Daha önce de bahsettiğim gibi Sumru'nun Kapadokya'ya geri dönüşü Nuh'un hastalığını öğrenmesiyle oldu. Tüm aile Nuh için seferber oldular. Bu bölümde Nuh ve Sevilay'ın evliliği ise diziye damga vurdu. İkili sonunda muratlarına erdiler. Ancak nikah sonrası ameliyata giden Nuh'un geri dönüp dönmeyeceği dizideki tansiyonu arttırdı. Dizide Nuh karakterine hayat veren Aras Aydın'ın diziye veda etmemesi bekleniyor. Çünkü Siyah Kalp dizisi final bölümünü mutlu sonla bitirmeyi planlıyor. Eğer yapım şirketi son anda bir değişikliğe gitmezse Nuh karakteri ameliyattan sağ salim çıkacak ve Sevilay ile mutlu bir evlilikleri olacak. Halil ve Hikmet cephesinde ise tehlike çanları çalıyor. Bu bölümde para yüzünden birbirine giren ikilinin güven problemi yaşaması dikkat çekti. Çünkü bu iki karakter de parayı ve gücü çok seviyorlar. Canan ve Bünyamin'den kopardıkları parayı bir mekana saklayan bu ikiliye maalesef bu para yar olmayacak. Büyük ihtimalle paranın başına bir şey gelecek. Ya çalınacak ya da sakladıkları yerde büyük bir yangın çıkacak. Yaşanan bu durumdan sonra Halil ve Hikmet ikilisi Sumru ve Tahsin'e büyük bir oyun oynayıp para koparma çabasına girebilirler. Günün sonunda bakalım Halil mi Hikmet'e kazık atacak yoksa Hikmet mi? Merakla bekliyoruz. Nuh'un hastalık sürecinden sonra Tahsin Halil'i bulmak için harekete geçecek. Muhtemelen Halil'i ilk yakaladığı yerde Sumru'nun önüne atacak ve kararı onun vermesini bekleyecek. Halil'in akıbeti Sumru'nun iki dudağının arasında olacak. Esat ve Harika'nın büyük bir değişim yaşayacağını söylemiştim. Bu bölümde ikili Nuh ve Melek'in yanında yer alarak büyük çaba gösterdi. Esma sonunda Esad'ı gerçekten de adam etmeyi başarabildi. Hemen yelkenleri suya indirmeyen Esma yeni bölümde Esad'ı affedecek ve ikili bebekleriyle beraber mutlu bir hayat yaşayacaklar. Ayrıca diziye yeni katılan Peri karakteri Melek ve Cihan ilişkisine bomba gibi düşmeyi planlıyor. Peri karakteri çok tehlikeli ve takıntılı bir tip olarak karşımıza çıkacak. İddiaya göre onun yapacağı hamlelerden sonra Melek'in erken doğum yapma durumu bekleniyor. Muhtemelen final bölümünde Peri'nin gerçek yüzü ortaya çıkacak ve Cihan onu Kapadokya'dan gönderecek.
Cihan ve Melek ikilisi bebeklerini kucağına alacak, mutlu olacaklar. Tahsin ve Sumru çiftinin ise Nuh'un hastalığıyla beraber aralarında geçen kırgınlıkları unutacak ve buzları eritecekler. Bu ikiliden de artık bir nikah sahnesi bekleniyor. Daha önce de bahsettiğim gibi Bünyamin ve Canan evliliği bu bölümde patladı. Canan'ın Halil'le çıkması ve dolandırılması, Bünyamin'in ise Türkan ile olan ilişkisi ortaya çıktı. Bu ikili için final bölümünde hüzünlü bir son bekleniyor. Siyah Kalp dizisi yepyeni bir bölümle daha sizlerle olacak. Yeni bölümde görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.